Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. İddialara göre Maske Kimsin Sen yarışmasının ardından yeni bir yakınlaşma doğdu. Kuzgun maskesinin altındaki Kubilay Aka ve Ördek maskesinin altındaki Aslı Bekiroğlu program boyunca yakınlaştı. O sıralar hala Çağrı Telkıvran ile beraberliği devam eden Bekiroğlu ve Aka ile yakınlaşmaya başlayınca ilişkisini sonlandırdı. Kubilay Aka ve Aslı Bekiroğlu'nun ilk görüntüleri ise aynı yarışmada jüri üyeliği yapan Doğru Demirkol'dan geldi. Görüntülerin ardından Çağrı Telkıvran'ın Bekiroğlu ile olan fotoğraflarını sildi. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.